Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Bugün Serious Sam 2'nin bir başka bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzün adı Coast to Coast. Tam olarak ne demek ben de çözemedim ama. Nereden?
Follow the main road that will lead us to Kingsburg.
Nereden? Buradan, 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 buradan. Bakalım silahlarımız bunlar var.
Yeah, like there's any other road to follow.
Aa, ileride makineler var. Ben niye böyle bir şey? Aa, yine mi siz? Gel. Gel, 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 gel. Hop. Hop. Ya siz olmayın ama ya. Hepsi olsun, siz olmayın ya. Hiç sevmiyorum sizi. Hiç silah harcamadan şunlarla halledebilir miyiz? Hemen bir deneyelim. Demek ki onunla da alabiliyorum. Aa. Hop. Ulan bir an tek yemeyecek sandım. Devam, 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 devam. Hızlı, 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 hızlı. Go, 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 go. O ne? Aa, benim fotoğrafım. Aa, ana, ana. Lan bir o silahı alamadık ya. Çabuk çabuk çabuk. Hah. Bir an korktum, helikopter sesi geldi de. Bir sol bir sağ tık temiz. Bunu öldüremiyoruz. Biraz uğraşmamız gerekiyor.
Shiny and deadly.
Shiny and deadly. Hadi bakalım. Yani diyor ki kralı gelsin. Şunu 1, 2, 3. Lan pompalıyla ölüyordu, onunla niye ölmüyor? Helikopter. Aa, nasıl düştü o? Uf. Ağzımın içine yedim. Devam, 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 devam. Haydi haydi. Sen aldım bu sefer. Seni bu sefer aldım. Seni bu sefer aldım. Kaçışın yok.
There's a ride waiting for you.
O ne?
Jump in.
Ana gemi gidiyor. Ay gemi diyorum, araba gidiyor.
Wonder what the speed limit is round here.
Nereye gittin? Ha tamam, ver ver. Ver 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 ver. Şu ağaçları yıkamıyoruz mu ya? Oo, arkadan da geliyor. Çakallar. Gördüm. Gördüm seni.
Aa, onun patlamasını o da patladı. Çok güzel. Gayet güzel. Bunu da bir tamam o da. Devam ki. Şunu al. Şunu şöyle. Heh. Ananı. Ananı avradını. Her yerden geliyorlar. Nerede? Tamam. Sen yere öyle yakın uçarsan seni patlatırlar Sayın Uçak Bey. Sayın Uçak Bey. Helikopter Bey. Bunu patlatamaz mıyız? Patlatırız. Neden patlatamayalım? Gel bakalım. Hani arkadan da geliyordunuz erkekler. Nerede o? Hayır. Filoyu getirdiler. Pearl Harbor mu oynuyoruz ulan? Bir tane şunun arkasında gördüm. Heh. Ben bunu sıkamıyorum. Heh, tamam. Şu canı da alalım. Şurada bir şey mi gördüm? O ne? Aa, onu patlattık. Tamam, tamam, tamam. Tamam, gayet güzel. Aa, sen de gel. Sen de gel. Açıldı. Devam. Devam ki. Kısa bir araba değişikliği. Sıfır arabamızı aldık. Hop, yine bir kurban bayramı. Yine etler, kemikler, kuşbaşılar. Bunun mermileri biraz uzağa gittiği için mermileri iyi ayarlamamız gerek. Mesela bak, adam ölmüyor ama ben oraya gittiğini biliyorum. Adam temiz. Böyle bir şey mi görmüştüm? Yok. Tamam. Tamam. Şimdi yine Pearl Harbor'umuz geldi. Ya şuralar çok güzel değil mi? Ben oralara gitmek istiyorum. Evet. Bence bu fırtına öncesi sessizlik. Bakın burada da gizli bir yer var. Alamadık. Heh. Ulan arabayı daha yeni aldık. Taksidi bitmedi be. Heh, tamam. Sağ olsun yeni arabamızı da verdiler. Oo, yeni arabama vurdurmam. Vurdurmam. Devam devam. Orada bir top gördüm sanki bana doğru gelen. Doğru görmüşüm.
Devam. Oo, birden çıkma, korkuyorum ama. Ürkütüyorsun beni aniden. Şu havadakiler bize çok sıkıntı yaşatıyor. Aslında vurabilsek. Hop. Bir kite. Bir kite değil, bir kite. Hop. Bir sağdan, bir soldan. İkili birli çipet pet. Evet, başka? Yok mu? Yok mu artıran? Sanırım vuramadım. Şunu onu da vuramadım. Çok güzel. Bura niye patladı? Aa, ulan ben bu işi sevdim. Sürekli yeni araba veriyorlar bana.
As I suspected, Mental's troops already set a trap.
Aa, arkadan geliyor. Önden de geliyor. Her yerden geliyor. Hepiniz ben tek mi? Bana uyar. Benim adım Sam. Ben bu oyunu bozarım. Sizin sahibiniz nerede? Kesilirken kaçtınız değil mi? Deli danalar. Ya şimdi arkadan da geldiği için tedirgin oluyorum ben biraz. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bana pompalıyla biri sıkıyor sanki. Bunları bir halledeyim de büyükleri. Başımıza iş açacağız. Yoksa temiz. Bu da temiz. Yok mu arkadan gelen? Önden mi? Ben seni öldürmüştüm. Şimdi şunu bir halletmek. Anan. Bir dur. Oo. Mevzu büyük diyorsun. Bir şey diyeceğim. Şimdi neyse. Bu araba patlayana kadar idare edelim. Arkadaki arabanın canı daha yüksekti. Onu alayım mı diye düşündüm ama ya. Heh, tamam. Ya abisi. Burada bir işle uğraşıyoruz. Tamam. Bu da tamam. Şu da tamam. Arabamı patlattınız be. Yeter be. Yeter be. Araba fiyatlarından haberiniz var mı? Bir araba kaç para haberiniz var mı? Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Oo. Köylüye bir sürü etimiz oldu. Muhtar sen toplarsın bunları. Tamam hadi öptüm bak. Ben sizin köyü kurtarıyorum şimdi.
O araba patlayacak. O araba patlayacak. Şu da vurursa ağzımın içine patlarız. Aa, o ne? Bir şey çıktı. Ne? Bu ne? Çok korkuyorum. Ulan sen korkar. Bak ben dedim. Araba patlayacak dedim. Yedek araba. Hemen. Kiralama şirketinden bize sıfır bir araba tahsis edilmişti. Onu patlattık ne yazık ki. Ona vurma ağzını burnunu. Neyse. Neyse. Küfür yok. O kara delik ne zaman kapanacak? Yerinizde durursanız Helikopter Bey. Heh böyle. Ben de sizi alabilirim. Gel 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 gel. Kayıtlayarak öldür. Oha! Oha! Büyük baş çıktı. Büyük baş çıktı. Bunu aha, vallaha patladı. Vallaha patladı. Nasıl patlatacağız diyordu.
I eat resistance for breakfast.
Kahvaltı mı istiyorsun? Önce hak etmek lazım. Ne kadar ekmek o kadar köfte. De bu ne zaman bitecek? Acaba ne zaman bitecek? Şunu da al. Şunu da al. Tamam. Buradan gelen var mı? Hala var. Oo! Ya ben senin ana koşu yolunu attım ama o tarafa doğru gitmedi. Devam, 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 devam. O ne lan? Aa, uçak düştü ağzımın ortasına. Hemen şuralara bakalım. Gizli yerler var mı, var mı, var mı, var mı, var mı, var mı? Yok. Tamam. Herhalde bölüm temiz diyecektim. Ya senin de Allah belanı versin. Allah'ından bul. Ben kaçtım. İnşallah kapı açılmıştır. Bakalım, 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 bakalım. Yes. Sanırım bölüm bitti. Bakalım sen nereye gidiyor?
What do you want?
Ne istiyorsun dedi.
I want to see the king.
Kralı görmek istiyorum. Kralı benim.
He wants to see the king.
Kralı benim.
A king!
Komik mi oç? Niye güldün bu kadar? Birkaç saat sonra. Ha. Hala bek. Oha, o kadar saat güldünüz mü siz? Bak. Ulan yazık.
Aha.
Huh?
Ha?
What the?
What the hell? Aa, seni çapkın seni. Seni çapkın. Evet. Bu bölümümüz de burada bitti arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.